Herkese selamlar. Parça Parça Biz Podcast serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rümeysa'cığım.
Bu hafta yeni bir istasyonda duruyoruz. Bu haftaki istasyonumuz kardeşlik, hüzün ve yastan bahsedeceğiz. Burada uğrak noktamız olan peygamberler Hazreti Yusuf ve Hazreti Yakup olacak.
Hı hı. Hı hı.
Buyurun sizi dinleyelim.
Evet, yani hepimiz böyle akrabalarımızla zorlandığımız, yakın ilişkilerimizde zorlandığımız oluyor değil mi ara ara? Yani Yusuf Aleyhisselam bu yakın ilişkilerin en büyük örneği. Peki evet, bu yakın ilişkilerde zorlandığımızda kardeşlik olabilir bu, anne babalık, evlatlık olabilir. Bunlarda zorlandığımızda Yusuf Aleyhisselam bizim için çok büyük bir örnek. O tam o istasyonda durduğumuzda kardeşleriyle özellikle şey sahnesi geliyor aklıma. Hani ya bir şeyin saraydaki kaplardan birisini Bünyamin'in eşyalarının içerisine koymuştu ya. Tam o sahnede Bünyamin'in eşyalarının arasında bulununca hemen işte orada kardeşlerin savunması, bunun abisi de hırsızdı demeleri, değil mi?
Hı hı.
Orada dehşet bir şey var.
Hı hı.
Yani Yusuf Aleyhisselam'ın o an karşılaştığı şey çok büyük bir ihanet. Yani çok büyük bir iftira.
Hı hı.
Yani birçok şey birleşmiş bir durumda ve içten içe o kendisini biliyor ama onlar onu bilmiyorlar. Tam o noktada belki de müdahale etmek isteyecek. Ama o esnada şimdi hani onun abisi de hırsızdı dendiğinde ilk olarak söylediği cümle nedir? Orada içinden söylediğini ayet-i kerime söylüyor ve esarraha diyor. Kendi içine bunu sırlaştırdı ve dedi ki in kuntum şerrun mekanen, siz çok şerli bir durumdasınız dedi. İçten söyledi bunu. Yani <clears throat> bazen Yusuf Aleyhisselam söylüyor.
Hazreti Yusuf diyor bunu değil mi hocam?
Şimdi yakın ilişkilerde direkt söylemlerde bulunamıyoruz, değil mi?
Hı hı.
Yani bazen o direkt söylemlerde bulunduğumuzda ilişkiyi nereden toparlayacaksın?
Özellikle aile ilişkilerinde.
Aile ilişkilerinde. Yani nereden toparlayacaksın ilişkiyi sonrasında? Devam ettirmek zorundasın da bazı şeyleri.
Hı hı.
Bir de burada tabii ki Yusuf Aleyhisselam'ın bir planı da var devam ettireceği.
Hı hı.
Ama içsel bir denge kazanması gerekiyor. Yani kendi içerisinde bu durumu anlamlandırması lazım. Ve o yüzden de orada diyor ki şerrun mekanen diyor. Entüm şerrun mekanen. Ne kadar da şerli bir durumdasınız. Yani adını koyduğunda durumun Yusuf Aleyhisselam'ın daha tahammül edebileceği bir hal alıyor.
Orada normal şartlarda Hazreti Yusuf onlara herhangi bir zarar verebilirdi, değil mi?
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ya da onlara bir karşı koyabilirdi, onlara herhangi bir şiddette bulunabilirdi belki insani olarak.
Hı hı. Tabii güç Yusuf Aleyhisselam'daydı, otorite Yusuf Aleyhisselam'daydı, değil mi?
Hı hı.
O esnada.
Hocam burada aslında biraz da modern psikolojiyle çatıştığını görüyoruz değil mi?
Hı. Hı hı.
Bu durumun yani modern psikolojinin bir savaş başlattığını görüyoruz.
Hı hı.
En azından ben şu an hani bilir kişi <laughs> olarak değil ama sizi burada dinlemek isteriz.
Hı
Bugün bize modern psikoloji daha çok hani bireycilik, işte aile içi ilişkilerinde bile kendi doğrularımızı özellikle sürekli savunmamız gerektiğini, işte biz mutluysak bunun yeterli olduğunu söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bize Kur'an-ı Kerim bunun böyle olmadığını ya da peygamberler bunun böyle olmadığını, o ilişki dinamiğinin nasıl korunması gerektiğini gösteriyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Çünkü zaten ne yapıyor daha sonrasında Yusuf Aleyhisselam da kendini anlattığında, ifşa ettiğinde, yani ben Yusuf'um dediğinde de artık bugün size bir kınama yok diyor mesela. Orada hemen bir affediciliğe geçiyor.
Hı hı.
Mesela orada özellikle bugün artık sizin için bir kınama yok demesi, yani o güçlü duygular varken, daha yeni yeni karşılaşmışken, bugün bile bir kınama yoksa bundan sonrası olması mümkün değil.
Hı hı. Hı.
Yani bu güçlü duyguları aştıysak şu anda, bundan sonrasında da yani daha rahat olabilirsiniz mesajı da vermiş oluyor. Ve orada direkt hemen affediciliğini Yusuf Aleyhisselam söylüyor. Ama Yakup Aleyhisselam durumunda mesela orada onun tepkisi daha farklı Yakup Aleyhisselam'ın. Diyor ki sizin için istiğfar edeceğim diyor.
Hı hı.
Yani aslında edeceğim, yani biraz bir kendine zaman istiyor sanki orada bir, yani erteliyor durumu.
Hımm.
Ama Yusuf Aleyhisselam direkt orada hatta diyor ki yani Allah sizi affetmiştir diyor Yusuf Aleyhisselam. Hani bu sonuca nereden varıyor? Tefsirde şöyle der. Kendisi bile affedebildiyse bir kul olarak Allahu Teala daha da affedici olacağı için oradan direkt hüküm verebilmiştir diyor. Allah sizi affettirmiştir diye.
A, çok güzel bu detay.
Evet, evet, yani
Çünkü çok acı tecrübeler yaşamıştı Hazreti Yusuf.
evet, evet.
Çok çocukluğundan beri, evet.
Hani ben bile affedebildiysem, yani benden daha merhametli olan, daha kuşatıcı olan, sizin daha gizlinizi saklınızı bilen o daha da affetmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben bile affedebildiysem, çünkü o kuyularda bekleyen benim, burada sürgünde yaşayan benim, üvey bir aileyle, değil mi?
Hı hı.
Çocukluğumu, ergenliğimi geçiren, iftira atılan, zindanda bekletilen benim.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben bile affettiysem Allahu Teala Hazretleri tabii benden daha merhametli olduğu için o daha da affedecektir sizi diyor orada.
Hı hı. Şahane. Hocam peki bütün bunlar olurken biz Hazreti Yakup'u nasıl görüyoruz orada? Yani bu sürecin başından beri aslında o hüzün, yas kısmında Hazreti Yakup'u anacak olursak
Hı hı, hı hı. Evet, orada da hemen onun duasıyla karşılaşıyoruz, değil mi?
onunla alakalı düşünceleriniz.
Tabii ki çok büyük bir hüzün, çok büyük bir ayrılık. Yani bitmeyen bir hüzünü de görüyoruz orada aslında. Devam eden bir hüzün de var, değil mi?
Hı hı.
Yani gerçekten kayıp yaşayanlar çok iyi bilirler.
Hı hı.
Yas yaşayanlar çok iyi bilirler. Acı asla eksilmez, eskir ama asla eksilmez. Hep devam eder. Hep hayatın bazı noktalarında hemen dersiniz ki o olsaydı, muhakkak söylersiniz. Hani ne olurdu, nasıl davranırdı, ne derdi, nasıl destek olurdu?
Hı hı.
Ya da ne yapardı? Yani Yakup Aleyhisselam o bütün süreçte, o yas sürecinde, o ayrılık sürecinde eminim bunları ara ara yaşadığı, hüzünlendiği çok anlar var. Ve en sonki o dönüşlerinde de ne diyor? İnnemâ eşkü bethi ve hüzünü ilallah. Ben hüznümü ve esimi, kederimi Allah'a şikayet ediyorum diyor. Oradaki şikayet kelimesine bayılıyorum Rümeysa. Eşku, şikayet ediyorum. Hani biz deriz ki sus şikayet etme, sitem etme falan deriz ya.
Evet, evet.
Yani oradaki kelime tam şikayet etmek.
Evet.
Yani başka kime şikayet etsin ki? Nazı kime geçsin ki?
Evet.
O hüznü o kalbinde bilen onun Rabbi zaten. Ne düşündüğünü, ne hissettiğini sürekli zaten Rabbi biliyor.
Hı hı.
Başka kime şikayet etsin ki durumunu?
Ve bize bir peygamberin bile bunları yaşayabileceğini gösteriyor.
Evet, evet, evet.
Bir peygamberin bile gözlerinin ağlamaktan kapanabileceğini gösteriyor.
Evet, evet, evet.
Oradaki denge belki de bize Allah Teala orada o dengeyi öğretmek istiyor.
Evet. Yani bu konuyu aslında daha detaylı konuşmak da lazım. Ayrı bir şekilde konuşmak da lazım.
Hı hı.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de hüzün kelimeleri hep olumsuz geçer.
Hı hı.
Yani hep la ile geçer değil mi? La tahsen, la yehzunke, la havfun aleyhim ve la hum yahzenun.
Hı hı.
Hüzün hep olumsuz geçerken Yakup Aleyhisselam kıssasında ilk defa olumlu geçer. O da Yakup Aleyhisselam o kendi duygusunu ifade ederken, hani şikayet ediyorum bu hüznü, bu kederi sana ya Rabbi şikayet ediyorum diyor ve ondan yardım bekliyor.
Hı hı. Yani bu kadar olumsuz bir durumda Kur'an-ı Kerim'de o kelime olumlu olarak kullanılıyor.
Evet, evet, evet. Oradaki hüzün anlaşılıyor.
Hı.
Yani Rabbimizin hüzünle alakalı müthiş bir dengesi var. Yani hüzünde kalma diyor sürekli olarak la la diyerek.
Hı hı.
Hüzünde kalma. Çünkü hüzünde kalırsan eğer hareket edemezsin, üretemezsin, yaşayamazsın hüzünde kalırsan.
Evet.
Ya bu kadar onun içinde boğulma.
Hocam Müslümanlar olarak bu konuda çok eksiyiz ya. Yani biz çok bir acı, hüzün, keder.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Yani zaten bence toplum olarak çok her şeyi ajite etmeye müsait bir toplumuz. Kültürümüzden gelen bir etkisi de var bence.
Hı hı, hı hı. Evet.
Ama buralarda hani İslam'ın çok daha, evet çok arabeskiz yani.
Yani biz daha bu arabeske alışız biliyor musun Rümeysa? Özellikle bizim jenerasyon işte Ferdi Tayfurlarla büyüyen falan isimler olarak, yani Bergenlerle falan büyüyen çok arabesk yani hüznü çok seviyoruz.
<laughs> Evet. Evet, evet doğru. Bir de şey o arabeskte kalmayı seviyoruz. Mesela işte o şarkılarla kendimizi orada tutmayı seviyoruz.
Seviyoruz, seviyoruz. Hı hı.
Daha işte acılı şiirler okuyarak kendimizi orada tutmayı seviyoruz.
<chuckles>
Bu biraz kültürel bir şey belki de.
Kültürel bir din algısı var.
Evet.
Mesela hep Peygamber Efendimiz'den de aleyhissalatü vesselam bahsederken hüzün peygamberi diye bir şey koyuyoruz oraya.
Evet.
Hayır, o Muhammedül Emin. Öyle bir lakabı var.
Evet.
Emin olan Muhammed. Hüzünlü Muhammed değil yani o, değil mi?
Evet.
Ya ama öyle bir algımız var. Sanki hüzünle anlayabileceğiz dini gibi. Halbuki yani her zaman vurguluyorum, iman neşe getirmelidir değil mi insana? Sevinç getirmelidir, coşku getirmelidir.
Değil mi? Yani
Çünkü her şeyin mümkün olabileceğine olan bir inancımızın olması gerekiyor, değil mi?
evet. Evet, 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 tabii, tabii.
Bu insana çok büyük bir neşe katması gerekiyor.
Acayip. Yani sen tevekkül ediyorsan zaten her şey mümkün bizim için. İmkansız diye bir şey yok bizim için.
Evet. Peygamber hayatlarında hep onu görüyoruz aslında.
O zaman
Yani bundan önceki istasyonlarda da hep onları gördük.
evet.
Burada da şimdi Hazreti Yusuf'ta da bir kuyudaki bir insanın normal şartlarda oradan çıkıp da bir yere sultan olabileceği akıl ve mantıkla açıklanabilecek şeyler değil.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Ama o dediniz ya, iman neşe getirir. O imanın belki yaşarken çok zordu o durumda.
Evet. Hı hı.
Ama o imanın sağlamış olduğu tevekkülle aslında hayatlarında belli bir neşe getirdi onlara da.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Evet, evet. Yani başka türlü yaşamaları da mümkün değildi zaten.
Hı hı.
Yani sürekli hüzünle yaşanmaz ki. Sürekli hüzünle etkileşime geçilemez dünyayla. Yani bu çok imkansız bir şey ama işte Yakup Aleyhisselam'da hüznü görmemiz de bize bir rahatlık veriyor. Yani demek ki üzülebiliriz de.
Hı hı. Hı hı.
Üzülünebilir. Yani üzüldüğün zaman da ya eyvah ben yoldan çıktım gibi de bakma olaya der gibi. Yani üzülmemeye gayret et, hüzünle mücadele et, hüzne rağmen harekete geç ama hüzünlenirsen de bu da çok da insanca.
Hı hı. Evet.
Yani müthiş bir denge, bir balans veriyor Rabbimiz bize.
Hocam orada Hazreti Yakup'un şey de çok zor değil mi? Mesela öldü denmiyor Hazreti Yusuf için.
Hı hı, hı hı.
Ama kurtlar aldı onu deniyor.
Evet.
Yani kayboldum, o belirsizlik hali çok çok hüzün, yani çok korkunç bir şey.
Ay evet, tabii. Kayıptan daha ağır, şeyden, yastan daha ağır bir bence süreç.
Evet. Ya belki hüzün hafif kalıyor Hazreti Yakup'un hani o yaşadığı durum karşısında.
Hı hı. O yüzden be's kelimesini de kullanıyor orada.
Hmm.
Şiddetli bir kederden bahsediyor. İnnemâ eşkü bethi ve hüzünü. Bes daha büyük bir keder oradaki. Çünkü evet, hani yas sürecini yaşayan hüzünlenir, kederlenir.
Hmm.
Evet.
Ya ölüm daha katlanılabilir sanki böyle bir durumda.
Özler ama diğeri o kadar muallak ki ne yaşıyor, nerede, ne yapıyor, ne yaşıyor acaba?
Evet.
Ama hiçbir zamanda umudu bitmiyor.
Evet.
Değil mi? Ve diyor ya, onların hepsini bana geriye döndürecek. Değil mi? Burada istersen bitirelim çünkü umudu bir sonraki istasyona taşıyalım.
<chuckles> Evet, bir sonraki istasyonumuzda
<chuckles> Hı hı.
çok daha güzel konular, yani çok daha güzel değil, hepsi birbirinden güzel.
Evet, elhamdülillah.
Başka peygamberlerle devam edeceğiz inşallah. Hocam teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ama şunu da burada şey yapmak istiyorum, bir son cümle olarak söyleyelim.
Buyurun.
Yani, hani baktığımızda o bütün peygamberlerin, hani ya Yusuf Aleyhisselam'ı gördük şu anda kardeşleriyle bir çile içerisinde. Nuh Aleyhisselam evladıyla bir çile içerisinde.
Hı hı.
Hani bazen kendi kendimize deriz ya, bir tek ben mi yaşıyorum bunları ya?
Hı hı.
Bir tek benim akrabalarım mı kötü <chuckles> değil mi?
Hı hı.
Yani niye benim en yakınlarım bana en böyle zorluklar yaşatıyorlar? Hani burada asla yalnız değiliz.
Hı hı.
Çünkü aslında esas sevdiklerimizden, yakın ilişkilerimizden imtihan oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani Mesela hani Nuh Aleyhisselam'ın dediğimiz gibi evladıyla imtihanı, Asiye validemizin Firavun'la eşiyle olan imtihanı, ondan sonra hani Habil'le Kabil'in imtihanı, Adem Aleyhisselam'ın baba olarak onlarla imtihanı. Yani hep böyle zaten yakın ilişkilerden imtihan oluyoruz.
Her peygamberde bunu görüyoruz. Mesela Peygamber Efendimiz'de
Evet, evet. Özellikle sanki bundan teselli ediyor Allah-u Teala bizi, değil mi?
Evet, evet. Çünkü şu anda bak
Mükemmel ilişkileri olan peygamberler olsaydı düşünsene ne olurdu? Ne hissederdik?
Evet. Yani hiçbir şeye cevap bulamazdık bir kere.
Bulamazdık. Bulamazdık yani çok zor olurdu. Hani birisi karısından öbürü kocasından bakıyorsun böyle hep bir zorlanma içerisindeler.
Evet. Biri çocuğundan, biri ailesinden. Evet.
Yani bu noktada onların bu imtihanları yaşıyor olması bizim için çok büyük teselliler. Yani bize şey mesajı veriyor. Her şey yolunda yani böyle herkes bunu yaşıyor. Yani normal mesajını alıyoruz.
Burası dünya.
Burası dünya normal. Böyle şeyler yaşayabilirsin.
Burası dünya.
Çok yakınlarında da yaşayabilirsin.
Ben şeyi çok seviyorum. Burası dünya, burada her şey yarım kalır.
<chuckles>
<laughs> Böyle diyerek bitirelim isterseniz.
Evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.